Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizler de birçok sosyal yardım parasını almak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Biliyorsunuz her zaman resmi kaynaklardan sizlere bilgileri aktarıyorum. aile nokta gov nokta tr'den ya da Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı resmi sitesinden bilgilere sizler de erişebilirsiniz. Arkadaşlar kırtasiye yani eğitim materyali yardımı var. Biliyorsunuz okullar tatil. Okullar tatilken aileler için bu videoyu çekmek istedim. Kesinlikle başvuru yapın. Şimdi şunu ileteceğim. Öncelikle ben size bakanlığın resmi sayfasından bilgiyi göstereceğim. Sonrasında iki türlü başvuru yöntemi var. Birincisi bulunduğunuz şehirlerdeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na gidebilirsiniz. Ya da beni izleyerek E-Devlet'ten de başvurunuzu yapabilirsiniz. Öncelikle şu bilgiyi size göstereyim. Çünkü bazen e, e, vakıflara gittiğinizde şunu iletiyorsunuz. Böyle bir yardım yok diye belirtiyorsunuz. Bakın sosyal yardımlar diye girin. Sosyal yardım programlarımız diyor. Burada direkt bakanlık listelemiş. Ben size şöyle öncelikle göstereyim. Burası çok önemli bir bilgi. Hemen ona hızlı bir şekilde gelelim. Şurada sırayla gidiyor. Ee, bizim anlatacağımız eğitim materyali kırtasiye yardımı arkadaşlar. Kırtasiye yardımı biliyorsunuz okullar açılmadan önce almıştık. Güzel bir miktar yatmıştı. Yine bu başvuruyu yapabiliriz. Evet şurası görüyorsunuz burada iletiyor. Şuraya e, bilgi en önemli yer şurası. Diyor ki her eğitim öğretim dönemi başında biliyorsunuz başladığında ve ihtiyaç duyulduğunda arkadaşlar ihtiyaç duyulduğu zamanlarda verilen bir yardım türüdür bu arkadaşlar. Yani bu yardımı şu an ihtiyaç kesinlikle vardı. Biliyorsunuz enflasyon yüksek. Çocukların ihtiyaçlarını gidermek zorlaşıyor. Kantinde aldıkları bir çay, poğaça bunlara bile ödenek sağlıyorsunuz. Çocuğunuza harçlık veriyorsunuz. Onun için bu başvuruyu yapabilirsiniz. E, aile durumuna göre miktar değişiyor. bin T L olarak biz ilettik fakat ailenin durumuna göre bu miktar değişebilir. Peki E-Devlet'ten bunu nasıl yapacağız? Şimdi gelin beraber E-Devlet'imize giriş yapalım. Evet arkadaşlar ben E-Devlet'e giriş sağladım. Hızlı bir şekilde anlatacağım. E-Devlet şifrenizi kesinlikle bu arada tedarik edin. Merhaba yazan yere aile yazıyorsunuz. Kırtasiye yardımını bir dönem e, bizleri takip eden kişiler bilir. Beraber almıştık arkadaşlar nakit olarak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriş yapıyorsunuz. Buraya girdikten sonra lütfen burayı dikkatli dinleyin. Sosyal Yardım Başvuru Hizmeti kanalından başvurumuzu yapacağız. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda şu an sistemsel bir hata var. Tamamen E-Devlet'ten dolayı. Bir daha deneyelim beraber.
Evet, bakalım. Bazen E-Devlet'te biliyorsunuz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sorgulama yapıldığı dönemlerde açılmayabiliyor. Tekrar bir kontrol edelim. Şimdi sistem hata veriyor ama ben size detaylı anlatacağım. Buraya girdiğinizde yeni başvuru diyeceksiniz. Yeni başvuru dedikten sonra sistem açılacak, kaydınızı yapacaksınız. Birinci soruda burası çok önemli. Sizlere büyük ihtimal aile destek yardımına başvuru yapmak istiyor musunuz diye sorar. Evet ve hayır şeklinde. Birinci soruyu boş geçin arkadaşlar. Oraya herhangi bir içerik yapmanıza gerek yok. Maddelerde yirmi ikinci maddeye de şunu yazacaksınız. E, merhaba, maddi problemlerden dolayı çocuğumun ihtiyaçlarını karşılayamıyorum. Bu dönem kırtasiye yardımı almak istiyorum diye yazabilirsiniz. Kırtasiye yardımı arkadaşlar ihtiyaç olduğu sürece aileler başvuru yapabilir. Fakat şunu ileteceğim. Bazen yorumlarda yazıyorlar. Şu yazılıyor. Diyor ki işte bize çıkmıyor, verilmiyor. Bakıyorum altına yorum yaptığında şunu iletiyor. İşte şu yardımı alıyorum. Birçok yardımı aldığı halde bu yardımda çıkmıyor diye iletiyor. Arkadaşlar bu yardımlar ihtiyaç sahibi ailelere veriliyor. Mesela siz sosyal yardım alıyorsanız gerçekten maddi olarak durumunuz yoksa bu yardımlara kesinlikle başvuru yapın. Kırtasiye ihtiyacını gidermek istiyorum. E, biliyorsunuz şu an ara tatilde öğrenciler. Bu şekilde yirmi ikinci maddeye yazarak başvurunuzu yapabilirsiniz. Eskiden kırtasiye yardımı alan aileler de lütfen yorum yaparsa sevinirim. E, şu an tekrar bir deneyeceğim. Sistem e, E-Devlet'te bir problem var. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sisteminde büyük ihtimal güncelleme olabilir. Tekrar deneyeceğim göstermek için. Arkadaşlar burada yeni başvuru çıkacak. Biliyorsunuz diğer videolarımızda da anlatmıştık. Tekrar iletiyorum. Birinci soru evet ya da hayır seçmenize gerek yok. Aile destek alıyorsanız, problem olacağını düşünüyorsanız, yani seçemiyorsanız evde farklı bir kişi varsa o kişi sizin adınıza E-Devlet'ten başvuruyu yapabilir. yirmi ikinci maddeye benim söylediğim şekilde yazmanızı tavsiye ederim. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.